Evlerinin önü mersin, ah sular akmaz kadınım tersin tersin. Ah sular akmaz kadınım tersin tersin. Mevlam seni bana versin. Al hançeri kadınım, vur ben öleyim. Ah kapınızdan bir tanem ben kul olayım. Al hançeri kadınım, vur ben öleyim. Ah kapınızdan bir tanem ben kul olayım. Evlerinin önü susam, ah su bulsam da kadınım çehresin yusam. Ah su bulsam da kadınım çehresin yusam. Açsam yüzünü, baksam dursam, al hançeri kadınım, vur ben öleyim. Ah kapınızdan bir tanem ben kul olayım. Al hançeri kadınım, vur ben öleyim.
Ah kapınızdan bir tanem ben kul olayım.